Merhaba, bugün yeni bir çalışma stiline başladım koşu için. İsmi M A F Method ya da Maffetone Method diye geçiyor. Bu nabızla efor sınırı koyma gibi bir şey bu. Açıklamaya linklerini bırakacağım. Nasıl bir şey olduğunu. Bugünkü koşuyu inceleyerek anlatacağım. Şimdi ona geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman dört kilometre ortalama yedi yirmi üç. Bu normalde koştuğumdan çok daha yavaş bir tempo. Normalde işte altı altı buçuk arası koşarken o zamanlarda nabzım yüz yetmiş yüz seksen arası. Bugün bu metodla koşmaya başladığımda yedi yirmi üç koşmam gerekti. Peki bu metot nasıl bir şey? yüz seksenden yaşınızı çıkarıyorsunuz önce. Sonra eğer sağlık durumunuz iyiyse ve antrenman geçmişiniz varsa beş ekliyorsunuz. Ben olduğunu düşündüğüm için beş ekledim. Benim için önerilen nabız yüz altmış altı. Bu kolay koşularınız için maksimum efor sınırı. Yani bunun üstüne geçmemeye çalışacağım. Bundaki genel büyük resme baktığımız zaman amaç kardiyovasküler sisteminizin kaslarınızdan güçlü olması. Yani ben şimdi yüz altmış altıda tutmak için nabzımı yavaşlarken ileride yüz altmış altıda koşamayacak hale, yani bacaklarımın gücü yetmeyecek hale gelmek istiyorum. Burada amaç bu aerobik, aerobik kapasitenizi arttırmak. Eğer buradan incelersek bu arkadaki siyah olan nabız, mavi olan da tempo. İşte başlangıçta yedi, altı, yedi, yedi çeyrek, altı, otuz yedi, altı buçuk kadar. Buradan karşıdan karşıya geçtim. O yüzden durdum burada. Nabızım da henüz daha yüz altmış altıya ulaşmadığı için tempom buralarda biraz daha iyi. altı kırk bir, altı kırk yedi, altı elli derken burada işte aşıyoruz. İlk aşım burada. Ben saatimi ayarladım. Saatime çok fazla bakmak için. yüz altmış altı geçince uyarı vermesi için. Burada hemen tempoyu düşürdüm. Ara ara yürümem de gerekti. Nabzımı düşüremediğim için koşarken. Burada düşürdüm. Tabii nabız biraz daha geç düşüyor tempoya göre. Burada tekrar devam ettim. Burada uygun tempoyu bulmak zor oldu biraz. Çünkü mental olarak koşmak istiyorum ama nabzımı da düşük tutmak istiyorum. Biraz zor bir durumdu. Daha çok mental bir zorluğu var bunun. Sabit tempo yüz altmış yedi, yüz altmış dört, yüz altmış altı, yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz altmış yedi. Tempolar gördüğünüz gibi yedi buçuk yedi arası. yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz. Bir şekilde böyle devam ettim burada tempomu bulduğum zaman. Hava da serindi. Bunun da etkisi var tabii.
Burada yürüdüm bir süre. Sebebini hatırlamıyorum ama belki karşıdan karşıya geçmiştim o güne. Devam. Burada yürüdüğüm için nabzım düştü. Tekrar burada nabzımı kontrol edememeye başladım artık. Antrenmanın sonlarına doğru kardiyak drift'le beraber nabzımı kontrol edemeyince artık bıktım ben de mental olarak. beş kilometre koşmayı planlıyordum. Sonra nabzımı kontrol edememeye başlayınca aşırı yavaş olmama rağmen dörtte bıraktım. Bunun her yüz kilometre bir yüz kilometrede bir güncellemesini yapmayı düşünüyorum. Nasıl hissettiğime dair, tempom nasıl? Tabii hava durumu da çok etkili oluyor. Sıcak olduğu zaman nabzınızı kontrol etmek daha zor. O yüzden sıcaklı hava olan bir günde de koştuğumda daha gerçekçi bir tempo ortaya çıkacak. Evet, yüz kilometre sonra tekrar güncelleme videosu çekerim. Burada bilgileri de işte M A F metodu nasıl hesaplanır ya da ne işe yarar, bunları açıklamaya bırakıyorum. Görüşürüz.